Şimdi sıra onda ama önce bir soruyu hatırlatayım ben size. E, çünkü bu Kayseri'deki olaylarla ilgili bir son dakika bilgisini de paylaşacağım Kayseri haberlerine gelmeden önce. A K P hükümeti sizce kontrolsüz göçmenlerle ilgili bir çözüm düşünüyor mudur diye bir soru sordum sizlere. E, hem YouTube'da hem de e, X'te bu sorunun e, cevapları var. Cevaplayabilirsiniz. Yayın sonunda da zaten aktaracağım. E, Kayseri için yayın yasağı geldi. Ahmet, yazar mısın bu son dakika bilgisi? Kayseri, evet evet. Maalesef öyle. Maalesef. Bir şeylerin yine konuşulmasını istemiyorum. Ya böyle bir rezillik var. Hem ülkeyi yönetemiyorsun arkadaş. Hiçbir şekilde. Hiçbir konuda bak. Hiçbir konuda. Ülkeyi yönetemiyorsun. Pespayelik içerisindeyiz. Gerçekten çöküş yaşıyoruz şu anda. Ve olaylar çıktığı anda da insanlar konuşmasın diye, insanlar tepkilerini göstermesin diye veya ya medya zorlayıcı olmasın veya ne bileyim medya bu işe bulaşmasın diye yayın yasağı getiriyor. Gerçekler amaç gün yüzüne çıkmasın, konuşulmasın. Tek istedikleri o. Ee, Kayseri olayları ile ilgili yayın yasağı getirildi. O zaman bir üstünkörü geçeceğiz ama yine de soracağız bir şeyler, merak etmeyin. Ee, şimdi bu Kayseri'de dün akşam saatlerinde Melikgazi ilçesi var. Orada Suriye uyruklu bir kişi, işte bu haberi böyle veriyoruz. Bakın haberi çıkış yollarını arıyorum ben şimdi. Hani yayın yasağı getirdiler ya, çıkış yollarını arıyorum ben size. Ya yazıklar olsun. Yani ne diyeyim ki başka bir şey? Yani diyecek sözüm de yok. Yani ya bunun konuşulmaması ülkeye en büyük kötülük ya. Hem kötü, sevmiyorsunuz bizi ya siz gerçekten. Bu ülkenin yöneticileri. Hiç sevmiyorsunuz bizi. Belki bizden çoğumuzdan nefret ediyorlar. Şimdi ee, getir. Neymiş bu? Evet. Ya biliyorum, ona geleceğim birazdan. Ona geleceğim. Vicdanlık dışı bir açıklama. Vicdansızlık. Heh. Yani çocuğun uyruğuna bakıyoruz ya. Birazdan geleceğim. Ahmet yine hızlı gidiyorsun. Yetişemiyorum sana. Gerçekten yetişemiyorum. Biliyor, <laughs> tamam tamam biliyorum. Benim sevgililerim diyorlar. Tamam. Ee, şimdi dur bakayım ne bir şey bu. Ha, okey. Şimdi kaç? Kaç? Dünden beri. Bak bu Kayseri'deki olaylarla şu başlığı atalım önce bir. Kayseri karıştı diye bir başlığı atalım. Dünden beri, bu olay dün akşam yirmi bir sıralarında yaşandı. Dünden beri iki yüz yirmi bir bin mesaj atılmış. X'te e, mesaj paylaşılmış. Maalesef e, insanlar işte bu, bunlardan korkuyor iktidar ve gerçekten sosyal medya çok büyük bir baskı. E, iktidar üzerinde veya iktidarlar üzerinde, yönetemeyen iktidarlar üzerinde. O yüzden zaten biliyorsunuz e, sosyal medyayı da özellikle X'i baskı altına almaya çalışıyorlar ve yeni bir yasa üzerinde hala yasa tasarısı üzerinde çalışıyorlar. Onu geri aldılar mı almadılar mı o da belirsiz. Etki ajanlı e, oraya sokmaya çalışacaklar. E, yayın yasağı getirilse de arşiv, arşiv yalan söylemez demiş Kaliforniyalı Deniz Hanım.
Şimdi gelelim olaya. Suriye uyruklu biri. Ondan sonra beş yaşındaki bir çocuğa tacizde bulunuyor. Bu çocuğun kimliği daha sonra ortaya çıktı. Uyruğu. O da Suriye uyrukluymuş. Ee, ve bir anda Melikgazi ilçesinde bu yayılıyor ve insanlar toplanıyor. Zaten e, göçmenlere karşı, e, Türkiye'ye gelen sığınmacılara karşı büyük bir tepki var. Hiçbir önlem yok çünkü. Ve e, o önlem alınamadığı için, kontrol yapılamadığı için zaten o insanlar bir anda hedef haline getiriliyorlar ve tabii bu kontrolsüzlük içerisinde de istedikleri pervasızlıkla davranabiliyorlar. Çünkü ülkede düzen yok. Çünkü ülkede bir e, kurallar zinciri yok. Bunlar bir şekilde Türkiye'ye giriyorlar ve e, kalan kalıyor. Kaçmak isteyeni de bırakmıyoruz zaten. Bırak gitsin Avrupa'ya, bırak gitsin. Girmesi kolay, çıkmasını engelliyoruz ama. Böyle de bir durum. Ha, her şey aslında kuralsızlıktan kaynaklanıyor. Bugün sığınmacılarla ilgili sizin bir politikanız olsa, ne bileyim işte gettolaşmalarına izin vermeseniz, kurallarınız olsa, düzenleriniz olsa ve kontrolünüz olsa bunların hiçbiri yaşanmaz. Bir anda ortalık karıştı. İşte e, her yer Melikgazi'de çok yer e, talan edildi. Eline geçirseler o Suriye'yi linç edecekler o adamı. İddia bu yönde. E, ve bir anda ilçe karıştı. Sadece Ahmet, sana bir görüntü gönderdim ya, sabah görüntüsü. Onu bir kullanır mısın? Onu bir kullanır mısın? Lütfen. Heh. Ee, işte bunlar araçlar orada yakıldı edildi. Sadece bu kişi değil, bu ilçede bulunan e, yani belki de düzen içerisinde yaşayan e, göç sığınmacılar vardır. Onların dükkanları talan edildi, araçlar yakıldı, devrildi. İşte, işte bu şekilde. Ha, bu da sabah görüntüsü. Bunlar yaşandı işte. Bu görüntülerin görülmemesi için, bunlar Suriyelilere ait dükkanlar e, veya yerler, bunlar görülmemesi için, bunlar yayınlanmaması için zaten ve konuşulmaması için. Teşekkürler Ahmet, sağ olasın. Yayın yasağı getirildi. Şimdi burada e, vali, emniyet müdürü, işte az önce Ahmet dedim ya, bir açıklama var abi dedi, dikkat eder misin? Özellikle bu çok konuşuluyor. İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın diye birisi. Ya, ya sorumluluk sahibi bir kişi, devlet memuruyum diyen bir kişi, İl Emniyet Müdürü makamına kadar yükselmiş bir kişi böyle bir cümle nasıl kurabilir ya? Ya gerçekten insan ama vicdanı yok. İnsan ama vicdanı yok diyor ki, e, aynı cümle şu, mağdur Türk değil. beş yaşındaki çocuk mağdur ya. Taciz yaptığı iddia ediliyor Suriyeli uyruklu o kişinin. E, mağdur diyor, Türk değil. Ya arkadaş, mağdur Türk de olabilir, olmayabilir. Mağdur Suriyeliymiş. Suriyeliymiş. Ha, bu Afgan da olabilir. Mağdur Alman da olabilir. Mağdur İngiliz de olabilir. Ya çocuktan bahsediyoruz. Bu nasıl bir kafa yapısıdır ya? Ha, Türk çocuğuna bir şey yapmadı, Suriyeli çocuklara yaptın mı demek?
Ya işte bakınız, yani bazen Allah ayaklarını böyle dolandırıyor. Çünkü ülkede hep aynı konuya geliyoruz ya, bir pespayelik içerisindeyiz. Yönetilemiyoruz yani net bir şekilde. Hiçbir konuda yönetilemiyoruz. Yönetilemediğimiz için zaten bunları yaşıyoruz. Ve yönetilemediğimiz zaman da çıkıp işte sorumluluk sahibi, İl Emniyet Müdürü konumundaki kişi, aa merak etmeyin arkadaşlar mağdur Türk değil. E ne yapalım, alkışlayalım mı seni? Aferin mi diyeyim? Çocuğu koruyamıyorsun. Suriyeli çocuğu koruyamamışsın Suriyeli alanda. Buna ne diyeceğiz? İşte böyle bir kafa yapısı var ve bu insanlar sorumluluk sahibi insanlar. Ve bu insanlar devletin önemli kademelerinde görev yapıyorlar ya. Şimdi bu şekilde bir kafa gerçeği aydınlatabilir mi? Aydınlatması mümkün değil. Ha, ne yapacaklar? Tabii ki yani hiçbir şekilde e, bir düzen de sağlayamadıkları için bunun bir dalga olarak yayılmaması için Kayseri, Melikgazi, oradan işte başka yerler, başka yerler, başka yerler ve sığınmacılara karşı öfkenin ve nefretin artmaması için yayın yasağı getiriyorlar. Ama bakın beyefendiler, bizi yönetenler, insanların gerçekten burasına kadar geldi. Bir sığınmacı politikanız yok. Az önce ankete bir soru sordum. Hükümetin göçmenlerle ilgili, sığınmacılarla ilgili politikası, bir politika geliştirmeyi düşünüyor mudur? Bu insanları sekiz dokuz senedir ülkeye alıyoruz. Ne verdin orada, ne var? Heh. Onu okuyayım ben. Okuyayım, okuyayım ben onu. Ee, biraz kalsın, cümleden sonra okuyayım. Alma onu Ahmet. Ve bu, bu insanlara e, bakın, kontrol edemediğiniz için bu insanları, bunlar artık ülkede e, bazı kişiler, kötü olanlardan bahsediyorum. Bunlar e, nefret noktasına getirdiler. Ve yaşa, e, yaptıklarından dolayı, söylediklerinden dolayı kimi sığınmacılar toplumun tepkisini alıyor. Ve düzenli olarak gerçekten savaştan, açlıktan, insan haklarından e, kötülük gördüğü için ülkemize sığınan on binlerce masum insanı da lekeliyorlar. Artık herkes Suriyelilere aynı gözle bakıyor. İyi olana da aynı gözle bakıyor, kötü olana da aynı gözle bakıyor. Montaigne'in sözü bugün çok güzeldi. İşte o yüzden zaten bu e, anlamlı sözü buldum. Hem e, Ayşe Ateşoğlu hem de bununla ilgili hayatta iyi veya kötü, e, hayat illa iyi ya da kötü değildir. İkisi de vardır onun için de. Önemli olan e, sizin hangisini seçtiğinizdir. Şu anda bir göçmen görseniz, bir sığınmacı görseniz tipinden, efendime söyleyeyim işte onlara kimilerine kahverengi tenliler deniyor ya, özellikle Pakistan'dan, Afganistan'dan gelenlere, işte Suriye'den gelenler var, İran'dan gelenler var. Hepsine aynı gözle bakıyor. Şu hepsine aynı. Aa bu sığ, bu kötü. Hepsi kötü. Biri bir şey yapıyor. Al işte Suriye uyruklu bu olayı yaptı. Tüm şimdi sığınmacılar aynı gözle görecek. Hepsi tacizci. Hepsi tecavüzcü. Hepsi bilmem neci. Devletin, A K P hükümetinin gerçekten kapsamlı bir politika bulması gerekiyor. Belki de geri kabul anlaşmasını iptal etmesi gerekiyor ya. Veya Avrupa'ya gidip arkadaş Birleşmiş Milletler'e de gidip gelin sınırın ötesinde bir yer kuralım. Ben bu insanlardan artık bıktım. Çünkü bu olay bakın toplumsal olarak, bireysel olarak bizleri artık öfkelendiriyor.
Bireysel öfke toplumsal öfkeye neden oluyor. Toplumsal öfke siyaseten de öfkelenmesine neden olacaktır insanların. Ve siyaseten bakacak olursak eğer A K P iktidarı, siz bu kafayla gidecek olursanız, hani geçen seçim, seçimde size asgari ücretler, emekliler dersi verdi ya, bu sefer de millet Kayseri'de yaşanıyor bu olay. A K P'nin en güçlü olduğu yerlerde. Erdoğan istifa seslerini duyabilir miyiz burada? O bölüm var mı Ahmet? Bir bakar mısın? İlk videoda vardı o. Erdoğan istifa sesleri yükseldi ya. Ve siz buna çözüm bulamazsanız eğer, ekonomik koşullar bir taraftan, yani ekonomik zorluklar bir taraftan, diğer taraftan toplumsal sorunlar, diğer taraftan sığınmacı sorunları ve işte yaşanan bu olaylar ve toplanan insanlar Kayseri'de Erdoğan istifa sesleriyle e, çınlattılar sokağa gecenin yarısını. Ve işte bunun duyulmasını aslında e, bu yasak getiriliyorsa bunun duyulmasını engellemeye çalışıyor e, iktidarın e, ne bileyim e, farklı kademelerinde çalışan insanlar. Oralarda var mı o ses? Duyabilir miyiz? Ver bakalım. Yani yasağın verilme sebebi bir, evet konuşulmasın ama ikincisi de ne biliyor musunuz? Esas Erdoğan istifa sesleri var ya, Kayseri'de atıldı bu sloganlar. Bu seslerin duyulmaması için. Kayseri böyleyse Erdoğan yüzde altmış da Kayseri'de e, biliyoruz. Evet, alabilirsin.